Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün benim arabamdayız. Can'la bayağıdır yapmayı planlıyorduk ama anca bugüne denk geldi.
Bir türlü gerçekleştiremedik <laughs> bugün.
bir altı dizel Golf yedideyiz.
Ama araba yazılımlı fark.
yüz kırk beygir. Yani yüz kırk civarı. üç yüz üç yüz on Newton metrede torkumuz var.
Hani benim isteğim şuydu. Özellikle yazılım yapmak isteyen bir arkadaşın düşüncesi nedir? Ona Mert bir yardımcı olsun.
Ya şimdi şöyle zehir gibi bir şey, tamam mı?
<laughs> Aynen aynen.
Hani esrar eroin alışanlar var ya.
Başlayan bırakamıyor benim arkadaş. Öyle.
Tamam, dizelde tork var. yüz beş beygir iki yüz elli Newton metre tork. Gitmese bile gidiyormuş hissiyatı veriyor.
Ben zaten oturdum şöyle hissettim.
Hani şehir içinde hiç sıkıntı yaşamıyorsunuz.
Evet.
Zaten şu an şehir içinde neredeyse bu patinaj çekiyor, gidemiyor. Öbürü de o yüz beşle gittiği kadar gidebiliyor.
yüz beşte gittiği kadar.
Fakat hani bunun şeyini aldıktan sonra mesela üçüncü vitestesin. Gaza basıp o hissiyatını hissettikten sonra bırakamıyorsun belli bir noktadan sonra. Ben de öyle oluyor. Hani benzinle bir iki T S I olsa yüz beş beygir gene devir falan dönüyorsun. Böyle hani benzinli olduğu için biraz daha zevke getirebiliyor ama dizel olunca tork seni biraz kandırıyor.
Biraz daha ses geliyor. <laughs> Koltuğa yapıştırıyor. Diyorsun ki bu araba iyi gidiyor. Ben dedim en azından.
Yani sonuçta hani yakıt ekonomisi için alınmış bir araba bu. yüz beş beygir dizel. Hani yoksa aynı daha ucuza belki bir dört T S I yüz yirmi beşe alırsın. Yazılım yaparsın.
<laughs> Yazılım yaparsın.
yüz altmış beygir olur. Egzoz megzoz falan daha çok çıkıyor çıkıyor.
Maksimum yüz altmış dörde falan çıkıyormuş.
Hatta turboları yüz, yüz kırklık yüz ellilikten şeyi sadece turboları farklı.
Yani soft yazılım bence.
Onun turbosunu tak yüz doksan beygir.
Turboyu değiş. Uç.
Yani ama işte hem daha az maliyetli olur. Fakat biz hem öğrenci spek olunca biraz da gitmesi gerekiyor tabii arabanın.
Ama tüketim.
Bana göre yani.
Yani tabii canım.
Ya ama işte bu işte de biraz dikkat etmek gerekiyor. Hani
Heh, işte her şeyi anlatalım.
merdiven altı çok çoğaldılar. Eskiden bu kadar yoklardı.
Acayip para.
Hani bildiğin bakkalda atacaklar artık yazılımı. Hani ben çok şeyi gördüm. Sen de şahit olmuşsundur zaten bunlara ki konuştuk seninle. Hani yazılım yapıp yüz elli beygir oldu araba ya da yüz kırk beygir oldu deniyor.
Ama araba gitmiyor.
Orijinal bir araba geliyor geçiyor onu.
Ama gitmiyor.
Gitmiyor.
Fıs.
Ya da ne bileyim birazcık işte altlarda gidiyor fakat top speed'e geliyorsun, hiçbir farkı yok. Bak ben yazılımdan önce dedim ki.
Ya birinci viteste güzel kalkıyor ama yazılımlı araba.
Evet.
Onu ben hissettim.
Ya öyle. Ben yazılımdan önce dedim ki yüz iki yüz bir ölçeyim. Adana'nın real çıkışından çıkayım.
Beni.
Beyaz evlerden gireyim. yüz iki yüz saniyesini ölçeyim. Ertesi gün de yazılımdan sonra ölçeyim dedim. Araba iki yüz demedi ya, realden çıktım beyaz evlere kadar.
Yazılımsız hali mi?
Yazılımsa demedi çünkü biraz rampa yukarı falan çıkıyorsun ya, vazgeçtim denemekten.
Evet.
<laughs> elli yüz elli ölçtüm. Orijinal yüz kırk beygirlik F R'la denedik biz.
Heh.
Hani iki yüz yirmi benzinli.
Benzinli.
Yalnız F R Leon'lar bizden yüz kilo falan daha bir hafif.
Tabii.
Benim de biraz bagajım falan doluydu fakat
Malzeme kalitesinden fark ediyor zaten. <laughs>
Hatta bir altı dizel, bir altı Golf aynı işte manuelini hesaplarsan seksen kilo daha hafif diyebiliyorum Leon. Neyse.
Bilmiyorum yani. Teknik özelliğe bakmak lazım.
Öyle bir diyebiliyorum yani. seksen yetmiş falandır. Hani üç dört boy önünde gidiyor. Hani orijinal yüz kırklık.
Bunda ama benzin
Ben de yazılım yüz kırklık. Hem yüz kilo fark var ama hem o benzinle o helal beygir, o haram beygir var bir de bununla.
benzinli. Benzin daha hızlı yanacak.
Helal haram işi de giriyor. Ya sonuç olarak B F R kadar gidebiliyor diyebiliriz.
Hangi yazılım var? R S A.
Reis reklama giriyor muyuz?
Reklama girelim ya.
Bak sponsor olur Raşit abi buna.
<laughs> Şöyle. <laughs> Çünkü şöyle.
<laughs> bir iki T S I var canlı da.
Merak eden insan oluyor.
Evet.
Ne isteyeceğini, ne olduğunu soruyor.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Önerebileceğimiz bir şey mi değil mi onu da söyleyelim.
Raşit abiyle ben yıllardan beri tanışıyorum. Ee, ben dedim ki bana öyle bir yazılım at ki limit olsun ama şunun limiti olsun. Ben sorunsuz ayağımı gaza dip gaz bastığım zaman ben düşünmeyeyim.
Bana bir yaşam.
Acaba turboya bir şey mi oldu? Ona mı bir şey oldu? Partikül mü doldu? Sonuçta dizel araba olduğu için yakıt açınca
Tabii canım sen şimdi egzoz sistem falan yok değil mi?
şu an bir ara partikül E G R iptaldi.
Sadece soft bir yazılım yaptın.
Duman atıyordu maalesef.
Ha, biliyorum onu. <laughs> Hatırlıyorum.
Şu an her şeyi orijinal filtresine kadar, hava filtresine kadar servisten alıp beş bin kilometrede bir koyuyorum.
Orijinal araba.
Sadece yazılım var şu anda.
on beş yerine beş bin. Bu da güzel.
beş binde koyuyorum. beş binde.
Hava filtresi.
Aynen öyle. Çünkü bayağı kirleniyor ya.
Benim kirlenmiyor hiç.
Ben serviste girmiyorum zaten bakıma. on binde bir giriyorum işte sekiz bin kafama göre. Filtreleri, filtreleri servisten alıyorum.
Yağ sen alıyorsun.
Filtreleri niye servisten alıyorum? Mesela hava filtresi Mahle markası ya da nasıl okunuyor bilmiyorum. Alman markası serviste satılan.
Aynısını bulamıyorsun zaten.
Hayır, aynısını buldum.
Aynı kalite değil ama.
Ama ne oldu biliyor musun? Alıyorsun mesela, alıyorum.
Hı hı.
Karşıya tutuyorum güneşte. Orijinal hava filtresinde hani karşıyı böyle silüet şeklinde görebilirken o dışarıdan aldığım Mahle'de göremiyorum.
Araba <laughs> nefes alsın.
Hani daha bir sıkı bir şeyi var onun.
<laughs> Alamıyor. Araba nefes alamıyor o zaman.
Yani tamamen ben ondan beri işte normal filtre dışarıda yirmi beş liraya alıyorsan onu serviste de elli lira hani.
O da elli. elli ya da elli altı. elli altı idi geçen elliye verdi bize.
O yüzden hiç şeye gerek yok bence, riske gerek yok.
Ben serviste bile pazarlık yapıyorum. Herhalde bir Kayserilik.
Ben faturayı bile başkasına kestirdim geçen ya. Onların anlaşması varmış herhalde.
<laughs> Şeye, filolara daha indirim oluyor.
Aynen, büyük ihtimal öyle bir şeyler oldu.
Yakıta gelelim.
Ya yakıt konusu bu yani bir fizik kanunu, termodinamik kanunu ne diyorsan yani bir gücü daha mezun olamadım olamıyorum.
Makine mühendisi arkadaşım. <laughs>
<laughs> Neyse.
Az kaldı.
Ya vardan yok edemezsin, yoktan da var edemezsin. Eğer sen bunun gücünü arttırdıysan bu arabanın gücü kabaca nasıl artıyor?
Bu bir gerçek.
Daha fazla yakıt gönderiyorsun, daha fazla basınç gönderiyorsun. Güç alıyorsun. Bastığın zaman her türlü daha fazla yapıyor. Ama böyle ekstrem uçuk farklar olmuyor. Mesela şu an otuz bir kilometre şehir içi yapmışız. yirmi iki kilometre ortalama hızımız var.
Altı.
altı yakıyor.
Ama biraz eğlendik de yani.
Yani bu bastık.
Hiç dikkat etmedim.
İşte dikkat etmedik. Şu an basmamaya başladı.
Uzun süreliye bakayım.
Uzun süreli iki bin kilometredir ortalamamız da beş nokta ikiymiş.
Benim şöyle hani sert kullanıyorum. Fakat ortalamanın düşük, aynen ortalamanın düşük olmasının sebebi ben on bir on iki gibi çıkıyorum yola.
Keyif alıyorsun ama.
on bir on iki gibi Adana boşalmaya başlıyor zaten biliyorsun.
Millet uyuyor, biz yola çıkıyoruz.
Aynen öyle.
<laughs>
Yakıt olarak dediğim zaman bastığın zaman bir tık daha fazla yakıyor. Ama basmadığın zaman mesela şu an dördüncü viteste altmışta gidiyorum bin beş yüz devirde. Hani orijinalde anlık tüketime bakıyorum.
Anlık tüketim kaç?
Biraz rampa çıkıyorum. Mesela altı üç, altı bir.
altı üç. Üniversiteye çıkıyoruz şu an.
Aynen. Mesela şu an inecek, gene sabit tutuyorum hızımı. beş sekiz, beş altı, beş.
beş altı.
Ama orijinal arabada mesela bastığın zaman şu an dörtte. Hani bir gitme isteği var.
Tabii tabii yani sen şu an rampaya çıkıyoruz. Rampa çıkarken gaza bastığında diğer arabadaki bir kararsızlık olmuyor en azından.
Aynen. Aynen öyle ama şeyde ee, yazılım halinde kararsızlık gitmiyor.
Yazılımsız arabada bir kararsızlık oluyor.
Anlık tüketime bakıyorsun on altı on yedi ama gitmiyor.
Gitmiyor. Ya da hemen vites küçültmen gerekiyor.
Aynen. Buradan sağa mı döneyim?
Yani orada bayağı tenha oluyor.
Aynen. Ben mesela şey yaptım, videolarımda falan görürsün belki. iki yüz otuz kilometre sabitledim giderken iki yüz otuzda gidiyorum. Kaç yakacak diye. dokuz nokta sekiz on yakıyor.
Benimki yirmi iki yakıyor yüz seksende.
iki yüz otuzla giderken. Hani bunun şeyi yok. Zaten hep iki yüz otuzla gidemezsiniz de. Ya ben çok basarak da gittim. Mesela buradan iki yüz elli kilometre ayağımı gazdan çekmediğimi de bilirim. Yani yedi sekiz yedi buçuk ötesine uzun yola çıkamıyorsunuz zaten. Önünüze kamyon çıkıyor, bir şey çıkıyor. Ortalama yüz elli altı kilometre falan da otobanda.
Ya zaten limitin yüz otuz olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Limitsiz bir otoyolumuz yok.
Yani, yani. Aynen. Bir de Almanya'da limitsiz var ama insanlar gerçekten şey olmuyor. Herkes kendi şeridinde gidiyor. Ben mesela orada çok geriliyordum. Aha diyorum sol şeride çıkacak. Çıkmaz diyor. Ya diyorum ne güveniyorsun? Çıkmaz diyor. Adam, herkes birbirine güveniyor.
Çıkmaz. Ya da adam sağ şeride çıkacak, ortadan çizgiler başlamadan asla şerit değiştirmiyor.
Ama ben burada ortada gitse bile adama bir selektör atma ihtiyacı, hani beni gör. Ben geliyorum çıkma.
Tabii canım, ben, ben geliyorum ama ya da dörtlü yakıyorlar.
Aynen ya, ben o ihtiyacı hissediyorum.
<laughs> Ha, elli beş bin kilometrede diyordun.
Araba elli beş bin kilometre, iki bin on üç Eylül'den beri ben de. on sekiz bin kilometrede yapıldı bu arabaya ilk yazılım. on sekiz bin kilometreye kadar zaten yazılım çıkmamıştı. Elektronik kontrol ünitesi Bosch E D C on yedi var. Onu da hani iki tane kullandıkları cihaz var zaten.
İlk yaptığında direkt hard'la mı başladın?
İlk yaptığımda ya benim eski şeyim vardı.
Nasıl oldu?
Başka bir firmada yaptırmıştım. Eski Golf falan partikül sorunu yaşıyordum ben.
Ha, bu da dolmasın dedik.
Araba sekiz binde hani sürekli arıza veriyordu ve bozulma noktasına gelmişti üç bin kilometrede.
Doluyor.
Ben hani uğraşmayayım diye biraz daha fazla güç istemek için iptal etmiştim. Direkt hani başta hiç on sekizi çıkarmıştık. Fakat hani belli bir süreden sonra hem istediğimi bulamadım.
Söktün, tamam.
Ya şöyle söyleyeyim ben size. yüz kırk beş beygir normal alabiliyorsun dumansız, sıkıntısız yüz kırk yüz kırk beş soft.
Bu arabada. Yani soft olarak yüz kırk beş oluyor.
Yani basınç açıyorsun, partikül iptal ediyorsun, yakıt, duman falan. yüz altmış, dibi yüz altmış, yüz altmış beş.
Kaç oluyor? Daha üstü de olmuyor.
Hani daha fazlası vardır belki, hani iddia edenler var. Ama ben söylüyorum yok abi olmuyor. Ya da düz gideyim mi?
Yani yol boş diye diyorum.
Aynen. Ya ben iddia ediyorum.
Bizi rahatsız edecek kimse yok.
Hani dyno, dyno bana göre bir şey değil, veri değil.
Ya Dyno'da da şöyle oluyor. Aynı arabayı iki gün farklı aralıkla sok. Arada beş on beygir fark ediyor.
Ya şöyle, ben bu arabayı orijinalken soktum. Hani yazılım daha dediğim gibi yapılmadığı zamanlarda soktum.
Kaç çıktı, nasıl oldu?
Araba yüz on bir beygir çıktı, iki yüz seksen Newton metrede mi ne torku çıktı. Bu şey değil.
Aynen.
Fabrikadan bu araba torpilli gelmedi. Hani şey muhabbetleri o, benim arabam fabrikadan ciğerli geldi falan filan.
Ama şey oluyormuş. Orada da rodajda arabayı iyi kullandıysan
Valla benim rodajım nasıl oldu biliyor musun? Ben arabayı bayiden aldım.
nasıl?
Arkadaşım yazılım yaptırıyordu Golf altısına. Yazılımı yaptırdı. Hadi dedi deneyim dedi. Sen orijinalsin.
Hadi deneyim.
Ya dedim rodajı var bunun.
Çünkü kitapçık daha şöyle yazıyor. İlk bin kilometre diyor üç bin devri geçip aracı üzmeyin. bin ile bin beş yüz arasında diyor son hızı gösterin.
İşte ben maalesef rolling'e çıktım. Direkt denemeye çıktık. Araba elli kilometrede falandı.
Direkt. Ama işte şöyle diyor onda da hani arabada diyor bir problem varsa ilk bin kilometrede ortaya çıksın.
Aynen.
binden sonra da diyor bir problem yoksa basın.
Doğru doğru. Ya zaten frenlerin bile her şeyin rodajı var ya. Hoparlörün bile rodajı var mı? Sen bunu biliyor musun?
Tabii canım.
Ben ilk defa geçen öğrendim ya.
Lastikte bile ilk üç yüz kilometre dikkat edin diyor.
Aynen, kesinlikle her şeyin rodajı var.
Hoparlörü o kadar bilmiyordum ama lastik için sonuç konuşuyorum. üç yüz kilometre dikkat edin diyor.
Ben onu yeni öğrendim ya. Böyle ekstrem ses sistemleri olanlar falan. Bildiğin şey var. Rodaj C D'leri var ya.
Bende o kadar kulak yok ya.
Rodaj C D'leri var. Böyle bir şey olamaz.
Bizde kulak lazım onun için.
Aynen. Yani hatta bilenler için biraz daha ayrıntılı vereyim.
Pişman olduğun gün oldu mu?
Ya ben partiküle yere iptal ettirdiğime hep çok pişman oldum. O beni pişman etti.
Bunu da hesaba katalım arkadaşlar bence.
Yani duman atıyor. Bir de duman şöyle atıyor. Mesela araba patinaj çekiyor ya A S R'yi kapattığın zaman.
Hı hı.
O zaman basınç basamıyor araba patinaj çekince.
Hiçbir şey de yaramaz.
Duman sonra.
Benim tek istediğim mesela senin demin yaptığın gibi gerektiğinde çok bir vites küçültmeye gerek kalmadan birine güvenle sollayabilmeye çıkabilmek.
Aynen. Aynen öyle.
Ara hızlanmalarda mutlu olabilmek. Yoksa kalkışta zaten ne oluyor? Araba sarıyor.
Ya işte çünkü bak ikide basıyorsun ya.
Bak rampa çıkıyoruz. Dik bir rampa gözüküyor mu bilmiyorum.
Hani bu yüzden şey veriyor.
Ben şu an koltuğa yapıştım bu.
Bak mesela bu yolda sarmıyor da direkt keyif veriyor sana.
İşte o güzel oluyor. Ama direkt sıfırdan kalkarken ne oluyor?
Aynen öyle.
Sarıyor araba. İster istemez sarıyor.
Ya ne olursa olsun bir de sıfır yüzü hani kale almamak gerekiyor. Çünkü ne kadar güçlendirirsen o kadar araba sarmaya başlıyor. Bak sana söyledim benim kesinlikle.
Bunun için dört çeker lazım. <laughs>
Bak arkadaşımda yüz altmışlık Scirocco var. Continental Sport Contact beş lastikler, K W varyant coilover'lar, yazılım var onda da R S A.
Maşallah.
iki yüz on beygir işte Volkswagen Racing hava filtresi falan. Mesela araba yüz otuza kadar A S R ışığı sönmüyor. Ve biz onda bastığımızda ne oluyor?
Kalkışta.
Ben onu orijinal, benim arabam orijinalken geçmiştim ya. Yolda denk geldik böyle, aa ne yapıyorsun dedim. Üç kere kornaya bastım.
Kalktın.
Benim araba ikide ya, ben patinaj A S R ışığı yanmıyor. ikideyim ya, lastiğimden beyaz duman çıkıyor artık ya patinaj çekmekten. Ben üçe attım böyle, arabam öne çıktı ben üçe atınca. O hala patinaj çekiyor tabi, sarmayı bırakınca uçtu gitti, el avuca tutamazsın.
Uçar gider tabii canım. Ama işte ilk kalkışta zor.
Tabi.
Ya da şöyle denesen elli ile yüz arasında denesen o zaman arkadan izleriz.
O, o zaman hele otobanda varsa hiç bir gram şey yapamazsın. Tabii ki. Bu arada biraz daha hani soranlara şey yapayım. Bunlar da yani Golf yedilerde Beyin açma falan yok. O B D soketine takıyorsunuz.
Aynen. Her şey halloluyor.
Önce yazılımı okuyor. Ya iki firmalar genelde en çok iki tane cihazları var.
Yazıyor, yolluyor.
Bir C M D var.
Hı.
Bir de C A S denen bir cihazları var. Cihazlarını takıyor. Bunların bilgisayarda programları var lisanslı. Okuyor. Tüneline yolluyor işte. Atıyorum bayisi ise İstanbul merkezi, nere merkezi ise yolluyor.
İstanbul'a genelde gidiyor diye.
O da arabaların haritalarını, birkaç haritalarını değiştiriyor. Geri ona mail olarak atıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bir nokta bir megabayt falandı bunun dosyası.
O kadar.
Bu arabadan da bahsedeyim. bir altı dizel yüz beşlik orijinal olarak dip gaz yaptığınız zaman bir nokta iki bar pik yapıyor. Yani ilk basışta bir nokta iki bar basıyor turbo. Ondan sonra bir bar sabit gidiyor. beş bin devire kadar şeyde sıfır nokta sekiz barla giriyor. Yazılımda bir nokta şu an yani ben yüz kırk beygirdeyim.
Öyle bak.
Ee, bir nokta iki pik bir nokta dört bar basıyor. bir bir barda continuous giderken bir nokta iki yani sıfır nokta iki bar artışı var.
sıfır sekiz
Yakıt olarak da elli altı miligram injection yapıyor.
Ama şunu diyeceğim. Benim bildiğim kadarıyla yakıtta az basınca sen ne oluyor? Daha uzun menzil olmuyor mu?
Ya bak şöyle bir şey var. Hani verimden bahsedeyim ben sana. Niye daha uzun menzil olur? Şu an ben gaza basıyorum. Torkum daha yüksek. Hani araba gitmek için zorlanmıyor. Ama orijinal şeyinde zorlanıyor.
Heh. Sen biraz gazı belki daha ezeceksin.
Aynen.
Araba hızlansın diye.
Ama yani ekstrem bir fark olmuyor. İşte yüzde yirmi beş yakıt ekonomisi. Öyle bir dünya yok.
O yazan yok. O yazanlar hikaye.
Hani yüzde yirmi yakıt ekonomisi yok.
Ya da mesela şöyle bir şey varmış benim araştırdığım kadarıyla.
yüzde on okey. Basmazsan okey.
Mesela sen dedin yüz kırk ya da yüz kırk beş. Hani bazı yerde diyor ya araba diyor şu iki yüz on bir beygir oldu. Küsuratlı rakam vereyim de salladım anlaşılmasın bence.
Kesinlikle abi. Ya bak ne oluyor biliyor musun?
Aşırı bilgim yok ama bunun böyle olması mümkün değil. Her arabaya göre aynı beygir almak mümkün değil.
Kesinlikle. Ya orijinallerde bile orijinal araba gelsin hani biri yüz dört küsür çıkar, biri yüz altı küsür çıkar.
Ama ne yazıyorlar oraya? Senin araban diyor işte yüz otuz altı beygirden yüz seksen dört oldu. Küsuratlı rakam vermiş.
yüz seksenler işte iki yüz üç yüz Newton değil de üç yüz üç Newton falan.
Öyle yazıyorlar hani.
Mesela iki yüz, iki yüze atıyorum üç yüz elli Newton değil de üç yüz kırk dokuz Newton. Bunu çok yapıyorlar. Ben dyno'ya güvenmiyorum. He, bu arada log aldığım zaman loglardan torku da görebiliyoruz bizim arabalarda. Hani B M W'lerde ekrana falan geliyor ya.
Hı, kaç oluyor şimdi?
Yani orada üç yüz beş üç yüz dört civarı falan gösteriyor. Bunu da zaten araba kendi torkunu şöyle ölçüyor. Ya bilmiyorum, bana R S A yazılım yaptırdığım yani R S A Motorsports'a Raşit abi söylüyor. Hani atıyorum bir çarpan vardır işte bir mil bir nokta altı şey bir mil bir nokta altı kilometre ya da bir işte neydi lan?
altı
bir nokta altı ile çarpıyor işte kilometre için.
çarp. Ya da işte galonla benzin şeyi bir litreyi bir dört nokta altı mıydı?
Aynen ondan. Aynen onun muhabbeti var ya.
beş altı.
Arabaya yakıt gönderiyor ya injection.
Hı hı.
Atıyorum bu araba elli altı miligram injection var. Onu beş ile çarpıyor. Atıyorum iki yüz elli Newton. altı ile çarpıyor üç yüz Newton.
Ha, yakıtı aldığı şey gücü göre.
Araba orijinalde ona göre ölçüyor torkunu.
Bunu da öğrenmiş olduk.
Ama dyno'ya çık ya dyno'ya niye çıkmıyorum dediğim gibi. Çıkacaksan dyno'ya İstanbul'da Maha Dyno var. Ya da Ankara'ya falan gittiğin zaman Ma- Mustang'e çıkman lazım. Bunlar dyno markaları. Bunlar gerçekten hani gerçekleri gösteriyor.
Yakın gerçeğe tam değerler.
Ama diğer türlü dyno'lar ya çarpanı farklı ya. Orada yüz kilowatt yazıyor, tamam mı? yüz kilowatt yüz kırk beygir diyor. Ya bir o yüz kırk beygir yapmaz ki, yüz otuz küsür yapar. yüz otuz dört beygir yapar.
Zaten bir nokta otuz altı ile çarpmak lazım değil mi kilovatı?
Ya da yüz otuz altı ya bir otuz dört ya bir otuz altı.
yüz otuz altı.
Ama atıyorum adam bir beşle çarpıyor, tamam mı? Orada yüz kilowatt yazıyor, yüz elli beygir diyor.
Bir de şöyle oluyor.
O tamamen
Mesela arabanın e, orijinalinde on beş inç jantla geliyor. Sen on yedi inç jantlı bir arabayı dyno'ya sokunca güç eksik oluyor.
aynen öyle.
Ama adam onu hesap ediyor mu bilmiyorum. Her yer yapıyor mu?
Ya bir de dyno neye göre, kime göre önden sıcak hava çekiyor. Beşinci viteste yapan var, dördüncü viteste yapan var. Hani
yüz seksene kadar zorluyorum arabayı, gördüm. yüz seksenden sonra basmıyor. Sadece işte dediğim gibi hani o değerler girildiğinde mesela on yedi inç lastik diyor. on yedi inç lastikte kırk yanakla kırk beş yanağın arabanın performansının etkisi o kadar büyük ki.
tabii ki ya. Ya şey bile etkiliyor düşün. Bak lastik takıyorsun ya.
Tam lastik değeri giriliyor mu?
Mesela en, bu yakıt tüketimi yapan lastiklerin şeyini lastik hafif. Şeylere falan çok gülüyorum ben ya. Mesela B M W'ler arkadan aynen geri geri yanaştırıyor ya onu.
Arkadan itiş. Ona nasıl yapıyorlar?
Geçen bir video fotoğraf gördüm. Videoyu da özür diliyorum. Arabayı geri geri çıkarmışlar fakat fan ön tarafta ya, normalde biz ön gidiyoruz. Fanı arabanın bagajına çalıştırmışlar. O çok komikti. Büyük ihtimal açık unutmuşlar onu.
Boşa çalışmış.
Hayır, arabanın önü orada, fan arkada çalışıyor.
<laughs> Bu iyiymiş ya.
O, o çok komiğime gitmişti benim ya.
Dört çekerde nasıl yapıyoruz kardeş?
Dört çeker işte dediğim gibi o Maha Dyno. Dört tekerden hani ya da diğer Dyno Mustang.
Öyle bir şeydi.
Ya Mustang ve Maha. Maha mı Maho mu? Yük dynosu bunlar.
Onlar da demek lazım.
Yani onlar da erkekler, erkek yürekler o dyno'ya çıksın. Öyle şeyde benzemez. yüz elli yüz altmış. Çünkü beygirler havada uçuşuyor ya.
Ya şöyle, sen arabadan zevk alıyor musun bunu yaptıktan sonra? Bu yeterli bence.
Aynen. Ya işte bir turbo büyütme mevzusuna girmeyi düşünüyorum şu an. Fakat nasıl dumansız olur? Nasıl dumansız olur diye. Golf yedi G T D var biliyorsun, iki nokta sıfır T yüz seksen dörtlük. Onun turbosu her şeyi alıyorsun, oturtuyorsun.
Almanya'daki araba gibi oluyor mu?
Wastegate'in fişini takıyorsun. Ama partikül E G R üstüne yaptığın zaman yüz altmış yüz yetmiş beygir civarı. Hani yüz yetmiş falan olur sıkıntısız dumansız ama düşünüyorum şimdi ne gerek var.
Kaç bin masraf yaparsın?
Ya turboyu ikiye, iki buçuğa falan buluyorsun. Yazılımı zaten yaptırdık da Raşit abi biraz güncelleme parası veririz ona.
Hazır. <laughs> Ufak bir reklam.
Ona V S A'ya biraz güncelleme parası veririz ama sonra düşünüyor insan. Ya sonuçta biz bunu yakıt ekonomisi olsun diye bir altı dizel araba almışız.
Gerek var mı?
Hani getirisinden çok götürüsü oluyor. Bu sefer belki baskı balata kaçıracak.
Ya bir de şöyle ben mesela şunu soruyordum.
Manuel de olsa.
Madem sadece O B D'den giriyorsun. Tam onu da sana sorayım hatta senin fikrini. O B D'den giriyorsun. Bu araba yüz otuz oluyor. Adam atıyorum hani yüz beş beygir yüz kırk oluyor. Hiçbir şey yapmadan. Niye bunu fabrika yapmamış kardeşim?
Ya fabrikanın sebebi neyi biliyor musun? Bir, bak mesela doksan beygir de var.
Aynen.
Mesela niye doksan? Aynı motor niye yüz beşlik yapmıyorsun da doksan yapıyorsun?
Niye? Orada satış stratejisi devreye giriyor.
Abi hem satış stratejisi hem de yurt dışında vergi beygire göre beygir de etkili.
Hem beygir hem çevreyi kirletmeye göre etkili. Şey e, doksanlık zannediyorum çevreyi daha az kirletiyor.
Aynen. E, karbon emisyon işte güç düşük olunca karbon emisyonu daha az oluyor.
Ayrıca ha, emisyon değeri. Emisyon azalıyor tabii ki.
Yabancılarda bir de bir insanlar hani fiyat farkı çok yok, anladın mı? iki bin dizel yüz elli kalsa iki bin euro fark verecek.
Almanya'da zaten bir dört T S I A C T olan dizelden pahalı. Burada tam tersi.
Aynen. Çünkü burada niye? Satış stratejisi dizel çok pahalı burada.
Dizel Doğuş bizi seviyor <laughs> arkadaşlar.
Aynen.
Ee, ben de bir, bir de şunu araştırdım. Mesela diyor ki Avrupa standartları normuna göre sen bu arabayı yüz kırk beygir yaparsan atıyorum yirmi iki inç fren diski kullanmak zorundasın ya da hava kanalcıklı disk lazım.
Doğrudur. Zaten şeyler değişiyor mesela. yüz yirmi beşlikle benim disk. bir iki T S I ile senin disk, benim diskler aynı seninkiyle.
Tabii ki aynıdır ama atıyorum bir yüz yirmi beşliğin
bir alt işte bir dört yüz yirmi beşlikle farklı, yüz elli linki farklı.
hepsinin değer, değerleri farklı.
Aynen. O böyle bir standartı var mı böyle olmak zorunda diye bilmiyorum ama arada kronik sorun soran olursa ben hani herhangi bir kronik sorun göremedim. Fakat E G R arızası olabiliyor.
Bütün biliyorum.
Mesela Ersin'i biliyorsun, o ilk Golf yedi alanlardan bizim bir arkadaşımız var. Şu an arabası cam tavanlı.
Cam tava cam tavanlı.
Onu hep altını çizer özellikle söylerken.
Evet.
Mesela onun araba şu an yüz on binde falan. Bir seksen bindeyken E G R arızası vardı. Garantiden değişti. Fakat ailesi sürerken çok kötü bir yerden yakıt almış, otobanda bitmek üzereymiş.
Mecbur.
Biz ona bağladık.
Tamamdır.
Arabadan biraz bahsedersek de zaten içinde hepsinin canlı test, canlı arabası var.
Aynen.
Artık hepimizde tüm arkadaş çevremiz Golf neredeyse.
Golf. Zorla golf.
Ya benim hani iç aksamda ses yapan tek yer sağ tarafın şu kapı ambiyans. Müziğin basını çok açtığım zaman birazcık tıkırtı yapıyor. Bir de bozuk yollarda çıtır çıtır ses yapıyor. Bir de benim şu gözlüklü kabı var ya, bak biraz boşluk var.
<laughs> Gözlük kapı. Zaten şu an elleyince de sesi aldık.
Aynen o tam o yani tık diye olmuyor. Aldığımdan beri öyle. Onun dışında ben bir kronik ya, ses duyamıyorum.
Yani onun dışında şöyle diyelim. Araba iki bin on üç Eylül çıkışlı.
iki bin on üç elli beş binde üç yıl olacak.
elli beş bin kilometreden sonraki sadece bir durum olarak değerlendirme yaptığımızda sadece olan kapı üzerinde değerli diyelim.
Aynen. Bir de araba yaklaşık işte iki yıldır da spor yayla kullanıyorum. iki buçuk santim serviste satılan Mubea yaylar var orijinal.
Yani Mubea yaylar var.
İlk
Biraz bana normale göre sert geldi benim arabama göre.
ya bir tık sert ya. Sonuçta araba aşağı iniyor.
Sonuçta ama araba çek. Ben de iki bin on altı modeller için bir şey söyleyeceğim. Ee, makyaj aynası değişmiş. Aynayı kapattığınızda ses yapmaya başlıyor. Bu da bir dip, dipnota. Hatta aynayı kapatmasanız bile hani kapıyı kapayıp açtığınızda dahi tıp tıp sesi duyuyorsunuz.
Aynen onu konuştuk, ilginç olmuş o.
Ve şunu söyleyeyim, bunu söktüm baktım. iki bin on dört model söktüm baktım. Volkswagen amblemi var. Bunu daha önce forumda bizim arkadaşlar da bahsetmişti. Benimkine de baktım. Seat mı Skoda mı öyle bir amblem koymuşlar.
Doğrudur. Ya aslında herkes aynı. Mesela Seat, eski Seat'ı da söksen belki Volkswagen yazıyordur.
Yazıyor olabilir. Ama işte bazı şeylerden mesela iki bin on altıda çalmışlar.
Mesela şu an yeni gelenlerde torpido kilidi olmayacakmış.
Torpido kilidi yok ve dikiz aynası çerçevesiz
Şu dikiz aynası değişti karadan. Aynen o Passat'takine, Polo'dakine geçmişler.
döndü. Ama tuşu yok. Benimdekinin tuşu var. Mesela istediğimde kapatıyorum.
Aynen bende olmadığı için.
Değişebiliriz ya.
Yok ya.
Şöyle yol ağırlıkta çekiyorum.
E S P Sport'ta, Sport modda yani. Bu kadar.
Çok iyi ya.
Geniş, kimseye zararımız yok. Düz gideceğim.
Çok iyi ya.
<laughs> Asfalt kaygan olunca.
Bunu yaşamak var ya. <laughs>
Bundan sonra dört yirmi dizel, bakalım ne olacak. Hiç düzlükte basarız şimdi. Gözüküyor mu dört yirmi dizel?
Şu an gözüküyor. Biraz eğildim.
Dip.
Süper.
Yani çok açamıyor ama gidiyoruz bir şekilde. Çok da sıkıştırmak istemiyorum ya, tacize dönüyor.
Adamın önünde zaten şey kapalı.
Bak şimdi bu yanlar büyük ihtimal ya.
Of. Çok iyi yaptı ama.
Biz de yanlarız.
Çok iyiydi. Golf yedi ile yanlamanın keyfi.
Bak şimdi arkadan akıttık geldik ya.
<laughs> Sinirlendi.
Aç gidemiyor fazla, o kadar ayıramıyor yani.
Bence dip gaz yapmıyor.
Dip gaz mı bilmiyorum da.
Bence.
Bence de. O zaman dans.
O zaman renk.
Ben giremem oraya. Ben sığmam.
Of. Girdi adam.
Ben sığmam acı.
<laughs> Olsun, limitini bilmek güzel bir şey.
Bak A S R devredeydi az önce. Yani doksan yüz de bu asfaltta tutmuyor.